iki bin yirmi üç yılının ilk günüyle birlikte toplumu yakından ilgilendiren pek çok yeni düzenleme de hayata geçti. İşte milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiren o yeni uygulamalar.
Yeni yıl yenilikleri de beraberinde getirdi. Çalışanlardan öğrencilere, ticaretten turizme pek çok düzenleme iki bin yirmi üçün ilk günüyle birlikte hayata geçti. yüzde elli dört virgül altmış altılık artışla sekiz bin beş yüz altı liraya yükseltilen yeni asgari ücret iki bin yirmi üç yılı boyunca uygulanacak. Memur ve emekliler de maaşlarını bu ay zamlı alacak. Milyonlarca kişinin altı aylık zam oranı yarın Aralık ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından netlik kazanacak. Yaklaşık bir buçuk milyon öğrencinin burs ve öğrenim kredisi bu ay yüzde elliye yakın zamlı olarak hesaplara yatırılacak. Lisans öğrencilerine bin iki yüz elli, yüksek lisans öğrencilerine iki bin beş yüz, doktora öğrencilerine ise üç bin yedi yüz elli lira aylık ödeme yapılacak. Yurt dışında uygulanan konaklama vergisi Türkiye'de de devrede. Otel, tatil köyü, butik otel, pansiyon, köy ve yayla evi ile kampinglerde kalanlardan yüzde iki oranında vergi alınacak. Yeni yılla birlikte valeler için mesleki yeterlilik belgesi mecburiyeti yürürlüğe girdi. Kuyumcuların da ticari faaliyetlerini sürdürmek için yetki belgesine sahip olması gerekecek. Sahipli kedi ve köpeklerin kayıt altına alınarak korunmasını sağlayacak mikroçip uygulaması artık zorunlu. İşlemi yaptırmamış evcil hayvan sahiplerine üç bin altı yüz kırk iki lira para cezası verilecek.